Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şeyler anlatacağım. PlayStation 4 hakkında. Arkadaşlar, <coughs> pardon, hastayım biraz. Şimdi PlayStation 4 alacaksın. Gideceksin. 10.000 TL bütçem var. Ve Pro almayı düşünüyorsan, Pro alacaksan şunlara dikkat etmen lazım. Fan sesi var arkadaşlar. Televizyonun 4K olması lazım ki daha iyi şey olsun. Öyle gerçek 4K değil. İyileştirilmiş. Arkadaşlar, çok fazla fan sesi oluyor genellikle. Ama daha fazla performanslı oluyor. Slim modelinde ise fan sesi çok az. Ya daha az. Performans daha düşük ama öyle uçurum kadar bir fark yok. Çok fazla fark yok. Taşınabilirlik konusunda daha iyi. Arkadaşlar. Yani Slim alabilirsiniz. Ya da arkadaşlar, 7000 TL daha ekleyip PlayStation 5 ikinci el alabilirsiniz. 6000 17.000 TL daha ekleyerek de bir PlayStation 5 0 alabilirsiniz. PlayStation 5 0 alın. Ya da ikinci el alın, bilmiyorum ama PlayStation 4 alanlar 2026'da Ocak'ta herhalde 2026'da desteğe gidecek. Yani PlayStation Plus alacaklara oyunlar falan gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden 4 almayı çok önermem ama 5 alabilirsiniz. 4 de alabilirsiniz 2026'ya kadar. 26'da değiştirirsiniz yani. Şimdi ben size PlayStation 4'ün performansını mı göstereyim, ne yapayım? Yani aslında PlayStation 4 bir bilgisayar, bir mini PC. Çünkü şöyle bir şey yapabiliyorlar şimdi. Kırıyorlar PlayStation 4'ü. Onu Windows'a çevirebiliyorlar arkadaşlar. Bilgisayar yapabiliyorlar. Zaten bilgisayar parçalarıyla oluştu PlayStation 4. Arkadaşlar, aslında bir bilgisayar. Güçlü bir şey. Şimdi. Bu arada kısa bir video oldu. Artık video biter. Bu videoya isterseniz bugün, ay pardon. İsterseniz bugün PlayStation 4 oyun videosu gelebilir. Gelebilir. İsterseniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.